Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Move komutu ve Rotate komutuyla kopyalamayı, çoklu kopyalamayı göstereceğim. Bunun için örneğin Stonehenge'deki gibi bir yapımız olsun. Bu yapıyı bir daire çevresinde çoğaltalım. Ve ikinci sırası da olsun. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için merkeze bir daire çiziyorum. Bu daire çevresinde bunu çoğaltalım. Bakın, şekli seçiyorum. Şekli seçtikten sonra rotate komutuna giriyorum. Rotate komutunda bir merkez seçiyorum ve döndüreceğim ekseni seçiyorum. Ben buraya C T R L artıya bastığım zaman başlangıçta sabit tutup sonuncuyu getireceği dereceyi seçmem lazım. Buraya üç yüz altmış derece yazdığım zaman üst üste bunu getirmiş olur. Daha sonra slash tuşuna bastıktan sonra yirmi yazdığım zaman üç yüz altmış derecelik kısımda yirmi tane çoğaltma işlemi yapmış oldu. Move'la bunu nasıl yapıyorum? Şekli seçiyorum. Şekli seçtikten sonra Move tuşuna basıyorum. Ve C T R L artıya burada da basıyorum. Bu şekilde hareket ettirdim. Ve bunu daha sonra rotate komutuna basıyorum. Merkez nokta C T R L artı üç yüz altmış diyorum. Ve daha sonra slash yirmi dediğim zaman bunu da yine çoğaltmış olduk bu eksen etrafında. Bir de arkadaşlar X komutu var. Bu X komutu ne işe yarar onu göstereyim. Bakın bunda da başka bir şekil yapayım. Şuraya bir tane dikdörtgen çizeyim. otuz noktalı virgül elli yazıyorum. Bakın burada bir kolon oluşturduk. Oluşturduğum kolonu şu şekilde push and pull komutuyla yükselteyim. üç yüz diyorum. Kolon yüksekliğini girdim. Daha sonra şekli seçiyorum. Seçtikten sonra move tuşuna basıyorum. Ve bir nokta belirtiyorum. C T R L artıya basıyorum. Ve bunu bakın yeşil eksen yönünde dört yüz birim öteledim. Daha sonra X beş yazdığım zaman bakın burada olduğu gibi beş tane daha kopyasından oluşturdu. Şayet x üç yazarsam bundan üç tane daha oluşturur. X bir yazarsam bundan bir tane oluşturur. X altı diyorum. altı tane oluşturdu. Bakın şekilleri seçiyorum. Seçtikten sonra Move tuşuna basıyorum. Bir nokta belirliyorum. C T R L artıya basıyorum. Bu sefer kırmızı eksen yönünde beş yüz birim uzaklaştırayım ve X beş diyeyim. Bunları da bu yönde çoğaltmış olduk. X belirlenen mesafe kadar oluşturulmasını sağlıyor. Slash ise arasını dolduruyor. Bakın şuraya son bir tane daha çalışma yapalım. Dörtgen çiziyorum buraya bir tane. otuz noktalı virgül elli dedim. Bunu oluşturdum. Daha sonra push and pull komutuyla bunu üç yüz santim yükselttim. Ve bu şekli seçiyorum. Seçtikten sonra move komutuna basıyorum. Bir başlangıç noktası C T R L artıya bastım. Ve buraya örneğin beş bin yazayım. beş bin yazdıktan sonra bakın buradan buraya kopyasını oluşturdu. Slash yirmi dediğim zaman bu beş binlik mesafeye yirmi tane kolonu üretmiş oldu. X ile slash arasındaki farkı da bu şekilde görebiliriz. Bu derslik anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.